Ben Müslümanım, cennete gireceğim diye seviniyor. Cahil cesaretli olur. Cesaretinden dolayı tebrik ederim seni. Ama ölünce bu kadar cesaretli olamazsın. Işıklar kapansın. Bir gün o kanepenin üstünde değil altında yat. Ölmeden önce bir dene istiyorsan. Ölmediğinde biliyorsun kanepenin üstünde değil altındasın. Üstünde kapattır. Çoluğuna, çocuğuna, eşine de de ki ya bugün ben kendimi böyle bir hesaba çekeceğim. Tamam, buraya bir gelmeyin. Şöyle bir, bir gözden bir geçir şöyle bir film şeridi gibi bir hayatını. Ondan sonra sabah kalktığında bir bakalım. O kanepenin altında havasız kaldığını, kapkaranlık. Adam kafayı yer. Adam kafayı yer. Sabah ölmeyeceğini, o kanepenin altından çıkacağını biliyorsun. Ama ebedi o toprağın altına gireceğini, Allah'a huzuruna çıkacağını, bütün amellerinden tek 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 sorguya çekileceğini de biliyorsun. Ve buna rağmen namaz kılmıyorsan ve buna rağmen Allah'ıma kulluk etmekte aciz, dünya hayatında böyle oradan oraya, oradan oraya çekirde gibi e, böyle hopluyorsan, bir gün seni hoplarken çekirge bir hoplar iki hoplar, değil mi? Düşürürler. O günde kabirde tek başına kalırsın.